Aha. <laughs> Hopur hopur hopluyorlar Avni Aga.
Vallahi sen aşıyı yiyen seviniyor diyor. Evet değerli izleyicilerim, şimdi yine tohumlama olgusuna gidiyoruz. Bu arada taksici sıkıştırıyor, frene basayım da. Şimdi bu yetiştiricimizle daha önceden çalışmıştık. İlk işe başladığımda bir müddet çalıştık. Sığırları vardı. Sonra sığırcılığı bıraktı, koyunculuğa geçti. Yakın zamanlarda koyunları tekrar sattı. Yakın zamanlar dediğim tahmini yine bir 2 sene oluyordur. Ondan sonra şehirde fabrikada çalışan oğlu varmış herhalde. Yani fabrikada mı çalışıyor tam ben de emin değilim. Şehirde çalışıyor diyelim. İlla baba işte inek alalım şöyle böyle. Yani bu videoları izliyorsunuz. İnternet üzerinden işte şu kadar inek şu kadar para kazandırır falan filan. Şu an herhangi bir kazancı yok arkadaşlar. Şu an koyun da sıkıntıda, kitleler halinde koyunculuğu bırakanlar var. Sığırcılık zaten bitmiş durumda yani. Ama her böyle bir bitişin bir çıkış noktası oluyor. Ama ne kadar çıkar hani düşünüyoruz. Burada ne yaptık? Vatandaşımız yeni inekleri aldı. Fiyatlarını sorarız, öğreniriz kaça almış aşağı yukarı. İki tanesi boğaya gelmiyor dedi. Boğaya gelmesi için biz bunlara vitamin mineral uygulaması yaptık. Vitamin mineral uygulaması yapınca bir tanesi 3 gün içinde boğaya geldi. Şimdi gidip onu aşılayacağız. Biraz da sohbet ederiz yetiştiricimizle. Şu kapıyı kapatayım. Evet, bismillah. Kapıda tavuklar karşılıyor. Lan tavucuklar. Yürüyün gidin lan. Sen mi geldin kızım boğaya? Gel. Gel bakayım gel. Gel. Sakin lan, sakin lan. Ne stres yapıyorsun şöyle. Stres yapma. Her yerinde sinek sarmış şuna bak. Bu ne lan? Bu da yumurtaya yatmış orada. Yat lan yat, kaldırmayacağım ben.
Sabri, biri sıcak biri soğuk gülüm.
Buyur abi. Dur ayarlayayım abi. Hangi sıcak su mu çok?
O sıcak.
Çok mu sıcak abi?
Kaça aldın Enver abi sen ne?
Bu ne mi?
Ha?
Ben bunu 15 milyar aldırdım Sabri gülüm.
15 bin lira. Şey mi, yana buzağlı mı?
Bunu aldım geldim bir gün sonra buzağlamış, buzağı buradan çıkmış gitmiş.
Ha şey, gebe olarak aldım diyor.
Evet.
<laughs> Vallahi iyi ya. Buzağı çıkıp gitti. Şey, simental atıyorum abi.
Sementel at gülüm. Hemen en iyisinden at.
Kabak simental atıyorum sütlü.
Bunlar zaten Alman malı bunlar.
Sonradan topladın değil mi inekleri komple?
Evet, sonradan aldım işte. Bunlar o Gerenli Hasan'dan aldım gülüm, tanıyorsan.
Ha Hasan abi biliyor musun ya?
Onda işte bir 4 inek dana varmış.
Satılık mıymış?
Bayram sonu vereceğim sana dedi. Bilmiyorum, konuşmamız öyle.
Ha. Vallahi şu an piyasa bir karışık abi de.
Karışık. Ha.
Ne olduğu belli değil. Fiyatlar da belli değil. Yani sen...
Ya biz şimdi alım satım yapmayacağız gülüm. Ha benim biraz param var, topa satıp onu alayım.
Aynen öyle.
Yani çocuk evet iyi kötü bunlar benim çocuk kredi çekip aldırdı.
He.
Bunları. Bir olsun. Ya şeyde bir aşağıda bunun buzağısında böyle bir alacalı beyazlı bir şeyler var ya böyle kavramış.
Mantar vardır abi yüzünde.
Ona ne yapmamız lazım Sabri?
Valla o yanık yağ falan sür abi. Eğer geçmeyecek olursa mantar ilacı veya aşısı yapılır. Mantar aşısı.
Mantar vursak olur mu ona şimdi?
Olur abi.
Gülüm bana ona da bir iyi yapalım.
Yok ya, yanımda olsa vurayım da buzdolabında duruyor ya abi.
Tamam.
Ondan sıkıntı.
Tamam gülüm.
Yanımızda taşımıyoruz. Yani haberimiz olsa getiriverdik. Koyunları ne yaptın Enver abi? Koyun vardı bir sürü.
Koyunlar işte topa sadağa verdim ya gülüm.
He.
Ona verdim işte bu kurbana vereceğim.
Koyundan kurtulduk diyorsun.
Ya Sabri yalnızım. Yapamıyorum kendim de biraz rahatsızım. İyi arkadaş çiftçiliğin var. Koyundan bakayım, uyduya bakayım. Çocuk da dedi ben gitmem dedi. Koyun olunca çocuk da yarın eline bir ekmek vermeyince ne yapacaksın gülüm?
Aynen öyle.
Onun için duranam, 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 duranam. Çok aşırı bu kadar bir sabrı. Allah razı olsun gülüm.
Vallahi işte vitamin mineral önce yumurtalıkları çalıştırmaya çalışıyoruz. Dur abi, kuyruğu bana bırak sen Enver abi.
O gebe yine mahvedecek. Başka bir şey değil de salmayacağım bunu.
Ya mahveder. Atlar yavru attır. Ondan dursun mu?
Şu Mustafa sağ diyordu burada. Tanıyorum değil mi şurada?
Hı hı.
Bana bir uğrasın diyordu.
Tamam. Var bakalım. Sıcak hayvan.
Tamam gülüm.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi gülüm. Allah bin değil bin kere razı olsun. Aman sabrım öteki de geldiğinde onu da şey yapalım da gülüm.
Tamam abi.
Gelir o da bugün yarın gelir herhalde.
Tamam.
Geldiğinde.
Bekleyelim bir müddet. Eğer gelmezse zaten şey hormon vuracağız ama gelir büyük ihtimal.
Tamam. Vay Allah razı olsun. Sabır borcumuz ne gülüm? Tamam dur bak. İşimi gör yeter ki ne parası sorun değil yani. Şunlar şunlar. Çocuğuyla aramızda.
Abi şu köyün içinde buğday var ya.
Evet.
O biçtiler mi onu ya? Ya da eskiden kalma falan buğday mı?
Hani yere dökmüşler.
Aha, yere dökmüşler abi.
Yok yok arpadır o arpa.
Arpa mı?
Arpadır. Sait.
He.
Mustafa gel.
Ay.
Sabri hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Ne yapıyorsun?
İyilik be abi, sizleri sormalı bakalım.
Hayırlı olsun.
Sizin...
Bak bakalım benim şeylere ne bir şey yapacağız mı onlara?
Tamam bakıvereyim abi.
Sen o şeyden oradan
Şuradan alttan aşağıdan dolanıp geleyim Mustafa. Ay, kapıyı iyi kapatamamışız. Tıngır tıngır geliyoruz ya.
ya bunları
Şu ishal olanlar değil mi bunlar?
he. Bunlar hep
Ya sıcakta işte besilik kuzu olunca.
nasıl?
Yok dam o kadar sıcak değil, dışarısı kadar sıcak değil abi.
Bunlar bir türlü dirilmedi ya.
Serin, serin de gene bunlara sıcak kalır.
Bunlar 2,5-3 aylık var ya. Dirilmediler. Şuna bak, şu gerneşiyor. Bunlara ne vuracağız?
Abi sıcakta olan kuzu yapar böyle ya. Bunlara ne vururuz? Vitamin mineral yaparız öyle gelişsinler diye.
He.
Ya da direkt o iştah uyarıcı bir tane hormon var. Ondan geçeriz de işte şu sıcaklarda besiyemi
Şey ettim, dün şey aldım.
büyütmeye bir şey yapıyor, sıkıntı yaratıyor.
Dün şey aldım. Ezme aldım. Ezmeyle karışık veriyorum. Baksana. Heh.
Aynen öyle. Ya işte bir müddet biraz zaman geçer bunlar toplayasıya. Ne zaman? Dün başlandı değil mi ezme vermeye?
He, dün alıp geldim de.
Tamam.
Bak ötürenler belli zaten.
<laughs>
Bak o kuzular hep bozuldu ya.
O yemden abi ya.
Kuzular çok iyiydi ya. Kuzular bu ötürmeye başladı.
Yemden.
Kuzular bozuldu ya.
Yemden bir de sıcaktan. Dur onlara önce bir o zaman bu şey yapalım. Bir iki tane iğne yapayım ben onlara.
He.
Besi prosedürüne başlayalım bari. İki iğne yapayım. Ondan sonra şeye geçeriz. Hormon gibi bir şey uygularız.
He.
Hormonla vitamin uygularız.
Şey.
Bir hafta sonra da.
He.
Öyle bir şey yaparız.
Bunu ne yapacaksın şimdi?
Şimdi araca gideyim de gerekeni yapalım abi.
He.
Aha, yatıyorlar lan bunlar.
Çok yakıyor abi. <laughs> Hem de nasıl?
Allah Allah, yakar mı?
Baksana nasıl can çekişiyor direkt.
Vallahi hopur hopur hopluyorlar lan. Ha, yapılmış. Gel gel gel, geç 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 geç.
Şey, bir iğne daha yiyecekler abi.
He, o bir daha mı yiyecek?
Sağ. Sağ mecbur.
Aha. <laughs>
<laughs> Alttan çık.
Ne biçim hopluyorlar lan. Aha. Hopur hopur hopluyorlar avlalar.
Vallahi sen aşıyı yiyen seviniyor diye.
Çok sıcak ya içeri ya, çok.
İçerisi sıcak ha. Ondan oluyor.
Vallahi çok sıcak ya. Vuruldu herhalde o.
Vuruldu abi de şu dışarıdakileri sürelim tekrar.
Ya sen boyayı getirmişsin de burada düşürmüşsün.
Ha, oraya mı düşürmüşüz? Bir kere daha süreyim bakayım da. Allah Allah, bir tane büyük vardı abi, atladı o.
Ay şey yaptın ya şimdi onu.
Sanki hiç bana yaptık mı onu?
He, şimdi yaptın ya ha.
Sanki boyasız hiç boya yoktu gibi geldi. Tamam, sıkıntı yok abi.
Yok yok, yaptın ya şimdi.
Tamamdır.
Vay.
<laughs>
Yok yok.
Uzun süre çalışır kendini soğutası.
Ha, bu Avrupa ha.
70 dereceye gelesiye çalışır durur. Korkma, aküyü bitirmez abi.
Onu ne?
<laughs> Sonunda araba itmek zorunda kalmıyor.
Yok sen ben şu tatayı vereyim sana, tatayla gez ya.
<laughs> Vallahi abi Tatayı kullandık, dağıttık işte ya.
Ya veririm bir daha veririm.
5 sene kullandık, 5 senede 5 senede perte çıktı data.
Bu iyi de veririm.
Adam zaten boş durmuyor ki.
Ya boş durmuyor abi ya. Boş dursa aynen.
Her tarafa gidiyor.
Sen ağzında güzel bile 4 4x4 mü diyorlar?
Abi çok yakmayacak bize. Az yakacak. Şimdi bizim en büyük masraflardan biri akaryakıt zaten. <laughs>
Siz iyi tanıyorsunuz zaten.
He. Bak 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 nasıl tanıdı hemen.
Ya.
Geçeyim koca kulağım benim. Hangi ağzı yüzü diken diken olanlara bir bakalım abi.
Bak bir tane burada. Abi abi.
Faik abim yakalayalım da bir bakalım onun ateşine ya.
Allah var, İsmet Paşa'da çok ağarma denk gelmedi işin aslı da. Hani bu sene
Yo abi ben bunları sıktım ya, bunlar sanki üşümüş.
bir bakarız şimdi abi.
Bak koç gidiyor, bak koç gidiyor.
Koç abi bak.
Ha o koçu yakalayalım abi Faik abi, ona da bakalım da. Dur önce şunun bir ateşine bakayım ben. Çünkü her yerde felaket bu sene. Ben bu sene kadar hiç uğradım, direkt soktum mu 39'dan başlıyor ateş ya. Puh anasını. Ağrımışlar abi, ağrımışlar.
Ha?
Ağrımışlar.
Ağırmışlar.
Direkt soktuğum gibi daha 39.9'dan başlıyor ateş.
Ateş vardı ya bunlarda.
40.2'ye geldi, daha da çıkar. Şu
Bırak lan bırak.
yaparsınız. İğnesini yaparsın.
Ya tamam ya.
Bu da ağrımış abi.
Ya
Bu da mı abi?
Aha, bunlara
derken yani o. Tamam.
tedavi uygulanacak.
Tamam tamam abi abi sen.
Hepsine bir iğne yapacağız abi de bunlara ağarma iğnesiyle şeyi bırakacağım, bir antibiyotik bırakacağım.
Tamam.
Onlara 2-3 gün yapman lazım o iğnelerden.
Tamam yaparım abi yaparım. Ben hatta onları burada tutuyorum.
Hatta şöyle bir şey, böyle bir bidon gibi bir şey varsa koyunun sığabileceği, direkt doldur onu soğuk suyla, bas içine koyunu, dursun orada biraz.
Tamam.
Koyun mu?
Tabi en güzeli öyle. Buz gibi soğuk su.
Banyo yapacaksın yani.
Aynen sokacaksın öyle şey yananları ya, hasta olanları.
He.
Çeşmeyle yakasak olur mu abi?
Olur olur, çeşmeyle yıkasan da olur abi de.
O bizim şey videonu var ya. Eller diyor hayır.
Ha, yol da var. Buralarda koyarız.
Niye soğuğu mu alsın diyorsun?
Aynen abi. Soğuyunca normale dönüyor. Bu eski çobanların usulü o. Yani önceden ilaç milaç yokken öyle yapıyorlarmış. Atıyorlarmış dereye ya da yala. Bırakıyorlarmış orada. <laughs> İşte koyun kendine geliyormuş 15 dakika içinde.
Şöyle şöyle koy. Şöyle yan koy.
Evet, kafa kamerasını takalım. Bir arkadaşımız isyan etmiş. Abi kafa kamerası kullan diye. Var kardeşim de hep kullanmıyoruz. Tamam tamam şöyle geçiverelim.
Ya Allah bismillah. Yine vereyim abi.
Celle Celaluhu bağlayayım be. Şunu şöyle atayım koçum.
Bunu biz vurduk bak bu kenarları hep şişti onu ya.
Kenarları şişer de o zaten ateşine baktığımız o muydu?
He he.
Ha o da abi.
Oydu işte, faydası olmaz abi. Ağarma iğnesini yapman lazım muhakkak.
Ne oldu dedi bu koça?
Ağrımış ağrımış.
Normal yok.
Yıkayacağız oğlum, yıkayacağız.
Kenenin tükürük bezlerinden bir tane parazit geçiyor. Aynı insanlardaki sıtma gibi diyeyim ben size. Öyle tarif edeyim de.
Ya Allah. Doğru değil mi?
Çok yakar.
Keçinin bağırmaya bak. Oba.
Al al al. Aç aç. Bana
Abi. Aman aman.
geç tarafa, geç tarafa, geç tarafa.
Biraz daha gevşetin abi geriye doğru istiyorsanız ya. Çok sıkıştılar. Gevşet abi, biraz geriye gevşetiver.
Ya bırakma ya.
Abi ama. <laughs> Gevşetin abi geriye doğru direkt şey ha.
Ya Müslüman yapacak. Aha burada kabir var ya.
Ha, gevşetiverin abi de.
Şey bana bıraksana abi. Biraz çevir, bana çevir, bana çevir.
Kızım ne dünyada ya.
Çevir bunu çevir. Çevir.
Ya bir şey olmaz koyuna ya.
Abi bana bir şey olmaz. Sen tutun.
Dur dur. Ben şuraya dalayım da.
Ne var ya çok çok peşi. Oğlum sen bırakma orada.
Bakayım işte bak, bu da ağrıyıklardan biridir belki.
Ya ne
Sen gel, sen gel, sen gel. Amca sen gel.
Var ama bir var var.
Bırak atla.
Genel yeter diyor var da var da var. Ya geç bu yana sen oğlum.
Yakalarız onları abi ya tekrar.
Yaparız, yaparız.
O keçiler zaten.
Yok ben derbas mı?
Zaten boyuyoruz belli ya. Şöyle şu kenara at vereyim abi de. Bak ne güzel sıralanmışlar.
Gel. Gel gel. Gel çapraz. Ya Ali şu elini çek ya oğlum. Oğlum şunu çeksene. Şunu bol bas bas. Abi ya sıkıştı sen.
Lan.
Yok sıkışıyor. Bir şey olmaz, ne olmaz ya. Adam gel gelsin.
Bunu boyamışız, iyi boyayalım.
İlaç var mı abi?
Az kaldı abi. 2 koyunluk kaldı, alayım ben.
İlaç yok.
At gülüm buraya direkt. At hoppa.
Yani önceki topu.
Yapık abi ya. Bu da yapık. Öbür tarafını boyamışım bunu, şöyle çekeyim.
Tamam, yan tarafı boyamış burada bak. Bu taraf boyalı, yan taraf boyalı.
Buralarda kalmadı değil mi? Keçilerde de.
Dur koyun.
Bakalım abi.
Şey yap.
Şey yapmışlar o.
Oluk ya, şu yanındaki oluk biri olmuş o da.
Kapıyı şöyle gel.
Boynuzdan, koçun boynuzundan gözükmüyor.
Gitti, bazı koyun gitti mi? Yoksa yok.
Şöyle getir, şöyle getir, şöyle getir, oğlum getir.
Ha?
Gel, gel, gel. Gel, çıkmasın şu boy. Çıkmasın.
Yani
Şu önüne koy. Ha, çıkmasın. Çıkmasın. Dur, dur.
Bir beraber de gezeriz bakarız ya. Tekrar.
Koy abi, onu gir içine.
Gözden kaçıyor bazen.
Onu bırakma değil mi?
Oğlum ben gelmişim, korkacak tabii. Yani benim yüzümü gören zaten şeytan görmüşe dönüyor direkt.
Gördüğün varsa tut. Yan tarafı
Şuradaki yapık mı abi? Yapmış, tamam.
O da yapım yapmış, o da yapmış.
Bak bakayım. Yapılmış yapılmış.
Tamam. Boyar boyar, keşke boyar. Tamam, bunlar tamam.
Hangisi? Siyah mı?
Bu biraz gelmiş ama sabra bak. Olmuş mu?
Ha yok yok oluk abi ya. Bazen şey şöyle boyuyoruz ya.
Ha tamam.
Az püskürtüyor.
Tamam. Bunlar tamam. Burada yok. Ha keçi doğmuş. Keçi de boyar.
Oho firara bak ha.
Tamam. Şöyle yap, şöyle yap. Tamam şunu yap. Şu keçi yap, bir tane koyun var.
Şurada aman abi tutuverdi.
Boya bir tanesi boyarında iyi gelmedi dedi. Öküze bak lan.
Komple bahçe tavuk ha abi. <laughs>
Ha.
Bunlar gezen tavuk yumurtası yapacağım. Ben severim böyle şeyleri.
Neyse iyi olur abi ya, sıkıntı olmaz.
Bunlar hepsi yarım gün yumurtlamayanı kışın keseceğim.
<laughs> Kazana sığdıracağım diyorsun ya.
Yani bak böyle bazıları şeyli. Boynuzu var, tüylü var ayakta.
Şekilli. Paçalı.
Tepesi şeyli var.
Hı.
Görüyor musun? Bunlar hepsi kışın yumurtlayacak hem de çift çift pay. Çift sarılı.
Çift <laughs> çift çift duble duble maşallah diyeceğiz.
Ya köpekler bırakırsa.
Yok köpekler kalemiyor Faik. Bir köpek sesi duydular mı şu kapının altında içeri giriyorlar.
Ya dışarı
Yok ya.
Vallahi öyle oraya ayağına.
abi hiç belli olmuyor ya.
Onlar biraz büyüdü mü?
Büyüyünce iyice büyüsün, kendine güven gelsin. Vallahi geçen yolda gidiyorum, köpek ağzına almış, yaşıyor da tavuk ha.
He ya.
<laughs> Lan arkadaş kovaladım kovaladım yakalayamadım köpeği.
Şerefsiz sen ne yapıyorsun? 31 çekiyorsun.
Değil mi?
Kız.
Hadi.
Gel. Gel.
Vallahi abi.
Gel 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 yürüm ben seni.
Abi koyunlar seni tanıyor bak. Vallahi billahi.
Abi tanımazlar mı? Baksana bak hemen gözleri büyüdü yemin ediyorum.
Vallahi bunlar seni tanıyor abi.
Aman Allah'ım dediler. <laughs>
Bunlar buraya sıkıştıracağız he.
Faik. Ama şu ufakları biraz sıkıştırsak burada olmaz değil mi?
Yok lan buraya sıkıştır.
Abi ufaklara yapılmayacak zaten ya. Durun lan durun lan. Eh arkadaş ne bağırdınız ya? Alarm kaldırdılar havaya.
Biraz daha alırız ya.
Nasıl abi?
Biraz daha.
Ya alırmış da boş ver abi ya. Alır iki partiyi de alır rahat rahat. Yalnız bunları işte dışarı nasıl çıkartacağız? Çıkartırken. Oho.
Tamamdır abi, kalmadı.
Hayır. Biz gelelim ya. Hadi dışarı çıksın. Tamam. Aç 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 aç.
Abi arka hareketlendi.
Geç kapıyı kapat.
Kapat Faik abi. Şşt, lan gelme lan. Ne deli.
Koş geliyor lan bu şerefsiz koş.
<laughs>
Tehlikeli ama bazen geri çekiyor geliyor şu an. O da yarısıya da anca gelir Hasan abi.
He. Oh, minnacıkmış be.